Hoş geldin canım.
Merhaba anneciğim.
Gece nerede?
Burada değil mi?
Burada mı olacaktı?
Yalçın'la konuştuk. Sana bırakacaktı. Yalçın, ödüm koptu vallahi. Neden bırakmadın geceyi anneme?
Daha evdeyim.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Senin sesin bir tuhaf geliyor.
Gelince konuşuruz.
Tamam peki.
Ne olmuş?
İşe gitmemiş daha. Ben gideyim anneciğim.
Tamam. Geceyi bırakacak mısın bugün?
Yok sanmıyorum.
Öp o zaman onu.
Tamam anneciğim. Hadi görüşürüz. Nasıl? Gece iyi mi?
Evet, içeride uyuyor. Dergiden mi geliyorsun sen?
Evet.
Yalan söyleme bana. Bugün kaç defa aradım dergiyi. Hiç uğramadığını söylediler. Nereden geliyorsun sen?
Ben uyuyamadım. Dolaştım biraz.
Ha. Sabahın köründe uyuyamadın. Arabayla dolaşmaya çıktın öyle mi? Nereye gittin Cemile? Nereye gittin? Nereye gittin sen? Ha?
Ben yardıma ihtiyacı olan biri vardı, ona yardıma gittim.
Kimmiş bu yardıma ihtiyacı olan biri?
Yalçın çocuk ağlıyor.
Kim bu yardıma ihtiyacı olan biri Cemile?